Kampanya mampanya bitti. Propaganda propaganda yok.
Hüseyin abim bitti demeden bitmez Yakup.
Başlatma Hüseyin abinden. Şunlara bak ya. Dükkanı kapadılar.
Aa, bana bak Yakup. Bu davranışınla seçimlerde bir geriye gittin, haberin olsun.
Seçim meçim umurumda değil artık.
Vurdum duymazlık yapma Yakup, çay yap.
Seçim stresini bünyesi kaldırmadı abi. Normal.
Haklısın Şükrü. Biraz yalnız bırakalım. Normal vatandaş gibi geçireceği son gece.
Yarın Kıpçak Köyü Derneği'ne başkan olacak Yakup. Başkan.
Oylar kahveci Yakup'a, Yakup'a,
oylar kahveci Yakup'a, Yakup'a, Kıpçak Köyü başkanı, başkanı, Kıpçak Köyü başkanı, başkanı. Gidelim abi.
Gidelim Şükrü. Zaman kaybetmeyelim.
Şükrü abi tut. Oylar kahveci Yakup'a, Yakup.
Oylar kahveci Yakup'a, Yakup'a.
Ah, çok teşekkür ederim.
Ah canım. Teşekkürler.
Ben yani bir lokma tutayım. Aa, çok güzel bu. Çok güzel yapıyorsun Meltem.
Teşekkür ederim.
Ben almayayım, teşekkür ederim.
İremciğim bak bu kurabiyeden gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Ben kendi ellerimle yaptığım için de hiç şeker yok.
Ya şeker yok da un vardır sonuçta, karbonhidrat kilo yapar, almayayım Meltem abla.
Ya İrem ne kadar uzattın bu kilo mevzusunu ya. Bak bu kadar insan toplandı, senin kilolu olmadığını söylüyor. Sen hala kiloluyum kiloluyum.
Neden yalan söylüyorsunuz kızcağıza?
Sertaç sus.
Hayatım ben hiç yalandan haz etmem biliyorsun.
Ne yalan söylüyor ya, ne yalanı?
Pardon, kaç yaşındasınız siz?
25.
Ama oldu mu? Yani bu yaşta bu kilo. Bakın bel çevresinde yağlanma var. İnsülin direnci olabilir, çok tehlikeli. Kilo bütün hastalıkların başlangıcı. Yani ciddi bir şey olabilir. Bir doktora görünün, test yaptırın.
Ay abartmayın Sertaç Bey lütfen yani o kadar da ciddi bir kilosu yok.
Ay tabii ki değil canım, biraz balık etli o kadar.
Ya sizin gözünüz mü bozuk? Yani kız bildiğiniz kilolu. En az 10 kilo fazlası var. Biraz daha kilo olsa obez diyeceğiz.
<laughs> Hadi iç.
Yok ben gerçekten daha fazla duramayacağım. Kusura bakma Meltem abla.
İremciğim ama yani...
Ya İrem yanlış anladın. Öyle demek istemedi. Dur ya. Ya dur.
Neyse Tolga sen yalnız bırakma.
Tamam tamam. İrem dur dur.
Ya Sertaç sana ne el alemden? Ne yiyor ne içiyor niye karışıyorsun?
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Gencecik kız diyet yapsın, kilo versin diye söyledim. Ya kızın gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Yok yok yok.
Çay.
Yok, yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Takip eden var mıydı Şükrü?
Yok abi, temiz.
Hadi geldiler, söyle kararını artık.
Kız Hatice bir dur. Bir dur ya. Daha şimdi girdiler çocuklar. Bir nefes alsınlar.
Nefeslenmeyelim Kadriye anne. Hemen yemek yiyelim.
Sus Şükrü. Anne. Yine Remzi meselesini konuşacaksan ben yokum bu durumda.
Bana bak. Gel otur bakayım şuraya şöyle.
Konuş Kadriye anne. Sahne senin.
Bana bak. Ananla düzgün konuş. Otur bakayım şuraya. Otur, söyleyeceklerimi dinle. Evet, konu Remzi Bey. Heh. Biliyorsunuz bana bir teklifte bulundu.
Biliyoruz.
Düşündüm, taşındım ve bir karara vardım.
Ne kararı aldın Kadriye anne?
Hayır tabii ki.
Bir sus bakayım sen. Bir misafirimiz var. O gelsin, sonra kararımı bildireceğim.
Ay meraktan çatlayacağım. Ah, geldi.
Geldi.
Tamam, sakin. <clears throat> Ya Özlem, kusura bakma yani. Merve bu evliliğe pek sıcak bakmıyor. Yani bir şekilde gidip Merve'yle senin konuşman gerekiyor.
Tamam, konuşurum bebeğimle ben.
Yani biz konuştuk ama dinletemedik. Siz mutlaka yalnız konuşun ama lütfen.
Anladım. Konuşurum ben çocuğumla. Meltem Hanım, ay saçlarınız ne kadar hoş. Sarı saç öyle herkese yakışmaz. Öyle saçların arasına falan yapsa da. Bir bana yakışıyor, vallahi bir de size yakışmış.
Yani hayatım sarı saç sana yakışıyor ama Meltem Hanım'a aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Efendim?
Sizin saçlarınızı koyultmanız lazım.
Neden?
Sarı saç sizi yaşlı göstermiş.
Aa.
Gönül.
Ay ne alakası var canım?
Ya siz nasıl arkadaşsınız? Ben erkeğim, ben bile biliyorum. Sizin benden daha iyi bilmeniz lazım. Sarı saç yaşlı gösteriyor. Kahverengi yapmanız lazım saçınızı.
Sertaç sen yorum yapmasan hayatım.
Hayatım yalan mı söyleyeyim? Sarı saç bildiğin yaşlı gösteriyor işte. Koyultması lazım. En az 10 yaş büyük göstermiş.
Ay. O da doğru. Aslında evet yakışır koyu renk.
Çayımı içeyim.
Kararım evet, evet, evet.
Allah'ım çok mutlu ettiniz beni Kadriye Hanım.
Hadi çıkart artık maskeni Remzi.
Çıkaramam efendim. Nikahtan sonra çıkaracağım dedim ya.
Asabımı bozma benim Remzi. Sürekli öteliyorsun. Annem evet dedi işte.
Dur abi ne yapıyorsun? Ürkütme cici babanı. O daha çok masum.
Öpeyim babacığım. Potito sen de dedene merhaba de. Merhaba dede.
Remzi Bey, ben öyle oldu bittiye getirmek istemiyorum bu işi. Yani evliliğimi ben böyle telli, duvaklı gelin olmak istiyorum.
Siz nasıl isterseniz Kadriye Hanım. Ne isterseniz o olsun.
Teşekkür ederim. Bu arada istemeye de geleceksiniz değil mi?
Tabii.
Seni senden mi isteyecekler anne?
Yo, bir büyükten istemesi lazım. Adettendir.
Öyleyse yarın öğlenden sonra beni Haluk Bey'den istemeye geliyorsunuz.
Tamam efendim, tamam.
Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Niye üstüme geliyorsunuz?
Bak, misafirsin diye bir şey demiyorum ama sen galiba sınırı biraz aşmaya başladın.
Haluk Bey, siz bir doktora falan mı görünseniz?
Özlem. Ha. Yahu ben şimdi hatırladım. Benim sana Merve ile ilgili söylemem gereken özel bir şey var. Mutfakta konuşabilir miyiz rica etsem?
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.